Evet, selamlar herkese. Captain America Brave New World filmi bu hafta vizyona giriyor ama zaten şimdiden bazı ülkelerde vizyona girdi. Erken gösterimleri de yaptı birçok ülkede ve bu yüzden de filmin jenerik sonrası sahnesi sızdı. Bu videoda da o sahneyi konuşuyoruz. Yani doğal olarak bir spoiler uyarısı yapıyorum ama aslında çok büyük bir spoiler yok. Sadece bir karakterin sonunu görüyoruz jenerik sonrası sahnesinde. Film de spoiler yaratabilecek. Onun dışında büyük bir spoiler yok. Şimdi sahneye geldiğimizde Raft'ta geçiyor sahne. Bu arada sahnenin yeniden çekimlerle eklendiği çok belli oluyor. Sam Leader'ı ziyaret ediyor Raft'ta ve Leader aslında yani replikler de biraz çok yavan geliyor. Çok son dakika yazıldığı belli oluyor. Bir şeyin geldiğini, olasılıkları gördüğünü ve işte bu dünyanın dışında başkalarının da olduğu, başka dünyaların da olduğunu, bu dünyanın tek olmadığını işte Sam'e söylüyor. Aslında sahnenin özeti bu diyebiliriz. Zaten çok kısa bir sahne, bir dakikalık bir sahne. Çok derin derin konuşulacak bir sahne değil. Baktığımızda aslında Sam'in e, multiverse'ün varlığından haberdar olduğunu söyleyebiliriz bu sahnede, çünkü şimdiye kadar hiç bilmiyordu. Bu sahneyle birlikte de aslında belki de Sam'in Avengers'ı tekrardan toplamak için, tabii ki bilmiyorum filmin sonunda bu amaca ulaşacak mı? Bir sebep vermiş olacaklar eğer filmde vermedilerse bu sahneyle birlikte bu işte çoklu evrenden gelebilecek tehditler için Avengers'ı tekrardan toplaması sebep gösterebilirler Sam'in Avengers toplarken. Onun dışında yani direkt aslında Doomsday ve Secret Wars'a bir yol yapıyor bu film, bu sahne ama e, yani direkt Doktor Doom geliyor gibisinden bir ayrım yapamayız. Yani hala da Kang geliyor gibi düşünülebilir o Quantumania sahnesini gördükten sonra. Yani çok gereksiz bir sahne aslında bu sadece. Bilmiyorum, bu sahneyle birlikte Doomsday veya işte Secret Wars için bir heyecan mı yaratacaklardı, öyle mi düşündüler de çok öyle bir heyecan yaratmadı bende açıkçası. Ama dediğim gibi daha çok bu Doomsday geliyor havasını vermektense bana Sam'in de bu Multiverse'den haberdar olması ve Avengers'ı artık toplamaya başlaması gerektiğini vermek için bir sahne gibi geldi. Dediğim gibi yeniden çekimler olduğu çok belli bu arada. Büyük ihtimalle aynı yerde de bulunmuyor bu iki karakter. Sahne böyleydi. Filmle ilgili yorumlar da geldi.
Karışık yorumlar var diyebilirim ama beklediğimden daha fazla olumlu yorumlar var. Filmin başının özellikle birazcık vasat, daha sonra daha iyileştiğini söylüyor yorumların çoğu. Oyunculuklar iyiymiş. Özellikle Anthony Mackie ve Harrison Ford'un performansları beğenilmiş çoğunlukla. Senaryoda yine saçma sapan yerler olduğu söyleniyor. Yine hikayenin yine sıkıntıları var. Bu her yorumda vardı neredeyse ama aksiyon sahneleri beğenilmiş. Yani tahmin ettiğim gibi ortalama bir film olacak. Captain America Brave New World gibi duruyor. Jenerik sonrası sahnesi de böyleydi. E, Cuma günü Türkiye'de vizyona girecek film. Bunun nasıl videosunda görüşmek üzere. Bay bay.